Güvenlik ve gizliliğin ne kadar hassas ve önemli bir konu olduğunun farkındayız. Özellikle de etkinliklerden ve özel günlerinizden görüntüler söz konusuyken. Bu nedenle Photier, kurulduğu iki bin on altı yılından beri dünyadaki tüm güvenlik ve gizlilik koşulları ile G D P R ve K V K K yasalarını esas alır. Photier'den önce özellikle kurumsal şirketlerin etkinliklerinde çekilen tüm fotoğraflar ortak bir alana yüklenirdi ve tüm katılımcılar yüzlerce fotoğraf arasından kendi fotoğraflarını bulmaya çalışırdı. Bu yöntem bazı durumlarda katılımcıların diğer katılımcılar tarafından görülmesini istemediği fotoğrafların herkesçe görüntülenebilmesi gibi sorunlara yol açıyordu. Neyse ki Photier bunu değiştirdi. Photier'in yüz tanıma teknolojisi sayesinde katılımcılar yalnızca içinde oldukları fotoğrafları görebilmektedir. Ayrıca her etkinlik için ayrı oluşturulan Q R ve etkinlik kodları sayesinde etkinliğe davet edilmeyen kimse etkinliğe giriş yapamaz. Photier uygulamasına giriş yaparken katılımcılar e-mail veya telefon numaraları ile üyelik oluşturur. İlk çekilen selfie kullanıcı ve mobil cihaz ile eşleştirilir. Kullanıcılar sonradan sisteme yeni bir selfie yükleyebilirler. Ancak yeni selfie eski selfie ile eşleşmezse fotoğraf yüklenmez. Kullanıcıların selfie'leri sadece katılımcıları oldukları etkinlik fotoğraflarında aranır. Diğer etkinliklerle bu veriler karşılaştırılmaz. Yalnızca etkinliği oluşturan ve etkinlik sahibi yetkisi olan kişiler bu verilere ulaşabilir. Artık kendi etkinliğinizi oluşturmaya, katılımcılarınızı davet etmeye, fotoğrafçı erişimi vermeye ve fotoğraflarınızı dağıtmaya hazırsınız. Photier güvencesiyle etkinliklerinizin tadını çıkarmaya hemen başlayın.